Öğreten test 3 soru 2 gençler. X kare artı y kare eşittir 9 çemberi ile 4x eksi 3y artı k eşittir 0 doğrusunun iki ortak noktası varmış. Şimdi buradan ilk yapmamız gereken çemberin merkezini ve yarıçapını bulmak. Bakın bu çemberin merkezi orijinde oluyor. Yani 0'a 0. Yarıçapı da r kare 9 olduğu için 3 geliyor. Şimdi şöyle taslak olarak bir çember bir de doğru çizelim. İki ortak noktası var. Yani iki noktada kesişiyorlar. O zaman şimdi şöyle düşüneceğiz. Bakın bu M noktasının doğruya olan uzaklığı. Bunu hesaplayalım. Şuraya da h diyelim. Bakın MH uzunluğu analitikte kullandığımız noktanın doğruya olan uzaklık formülü. X gördüğümüz yere ne yazıyoruz? 0, 4 çarpı 0'dan 0. Y gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. 3 çarpı 0'dan 0 artı k bölü kök içinde 4'ün karesi artı eksi 3'ün karesi. Buradan da mutlak değer k bölü 5 geliyor gençler. Şimdi yarıçapı neydi? 3'tü. Bakın şu çizdiğim şey çemberin yarıçapı olur. 3 birim. Dikkat ederseniz dik üçgende hipotenüs daima büyük olan kenardır. Yani o zaman buradan k bölü mutlak değer k bölü 5 3'ten küçük olur. Bu da ne olur? Mutlak değer k küçüktür 15. Bunu da çözdüğümüz zaman k eksi 15 ile ne olur arkadaşlar? Artı 15 arasında olur. Yani çözüm kümesi D seçeneği gelir. Öğreten test 3 soru 3. X kare artı y kare eksi 2x eksi 4y eksi 4 eşittir 0 çemberi ile 12x eksi 5y artı k eşittir 0 doğrusu birbirine teğetmiş. Şimdi gençler bakın şurada merkezi şöyle buluyorduk hatırlarsak. X'in katsayısını 2'ye bölüp ters işaretlisini alıyorduk. Yani burası 1. Y'nin katsayısını da 2'ye bölüp ters işaretlisini alıyorduk. Yani 2. Merkez 1'e 2. Yarıçapta şöyleydi. 1 bölü 2 çarpı, hatırlarsanız d kare artı e kare eksi 4f'li bir formülümüz vardı. D burada eksi 2, yani eksi 2'nin karesi artı e dediğimiz eksi 4, eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı f. F de neye eşit? Eksi 4'e eşit. Buradan da işlemi yaptığımızda 32, 36 kök 6 yapıyor. 6 bölü 2'den R'de 3 geliyor. Şimdi ne demiş?
Çember ile doğru birbirine teğet demiş gençler. Merkezimiz 1'e 2 idi. Bakın o zaman merkezin doğruya olan uzaklığı neye eşit oluyor? Yarıçap uzunluğuna eşit oluyor. Yine noktanın doğruya olan uzaklığını kullandığımızda o zaman 3 eşittir. Noktayı doğruda yerine yazıyoruz. Mutlak değer içinde 12 çarpı 1 eksi 5 çarpı 2 artı k bölü kök içinde ne yapıyoruz? X'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi. Buradan 3 eşittir. Mutlak değer k artı 2 bölü 13 gelir. Buradan da mutlak değer k artı 2 39 olur. Bu da ne demektir? K artı 2 ya 39'a eşittir ya da eksi 39'a eşittir. K buradan o zaman ya 37 ya da eksi 41 gelir. Buradan da şıklarda hangisi var? 37. Yani doğru cevap A seçeneği. Öğreten test 3 soru 4. X eksi 3'ün karesi artı y kare eşittir r kare çemberiyle 3x artı 4y artı 11 eşittir 0 doğrusunun hiç ortak noktası yok demiş. Yani kesişmiyorlar gençler. Yine aynı mantıkla hareket edeceğiz bir önceki soruda olduğu gibi. Merkezi ne olacak gençler? 3'e 0 olacak. Yarıçapı zaten R. Şimdi doğru ile çember kesişmiyor. Yani ortak noktası yok. O zaman burada merkez işte 3'e 0. Bakın merkezin doğruya olan uzaklığını bulacağız. Yani ona da işte MH diyelim. Yine noktanın doğruya olan uzaklığı mutlak değer içinde x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz doğruda. Y gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. Kök içinde x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamından bakın buradan ne geliyor? 9, 20, 20'yi 5'e böldüğümüzde 4 geliyor. MH uzunluğu 4 geliyor. Gençler dikkat ederseniz MH uzunluğu yarıçaptan büyük. Yani yarıçap o zaman 4'ten küçük olur. En büyük tam sayı değeri de 3, yani C seçeneği gelir. Öğreten test 3 soru 5. X kare artı y eksi 1'in karesi eşittir 9 çemberinin 3x artı 4y artı 36 eşittir 0 doğrusuna olan en kısa ve en uzak mesafelerinin toplamı. Hemen yine çemberin merkezini yazalım. Merkez bakın 0'a 1 oluyor. Yarıçapta ne geliyor? 3 geliyor gençler. Şimdi Çemberimizi çizdik. Bakın böyle bir şey sorduğuna göre o zaman bunlar kesişmeyecek. Şuraya M dedik. İşte 0'a 1 noktası. Bakın ilk yapmamız gereken noktanın doğru olan bir uzaklığını hesaplamak. MH uzunluğunu buluyoruz şimdi. X gördüğümüz yere 0 yazdık. Y gördüğümüz yere 1 yazdık. Bölü kök içinde 3'ün karesi artı 4'ün karesinden MH buradan 40 bölü 5'ten 8 gelecek. Şimdi yarıçap kaçtı gençler? Bak şuraya K noktası dersek yarıçap 3'tü. MH'nin 8 olması için o zaman KH'ye ne kalması lazım? 5. İşte buradaki en kısa mesafe gençler KH uzunluğu olur. Şunu güzel yazalım. En kısa KH'dir. Şimdi en uzakta bakın bunu uzatırsak yani çapa tamamlarsak şuraya da P noktası dediğimizde en uzak mesafede aslında PH uzunluğudur. Yarıçap 3'tü. KH uzunluğu kaç bulduk? 5. PH ne olur arkadaşlar? 6, 5 daha 11 olur. Topladığımızda da cevap 16 yani D seçeneği gelir. Öğreten test 3 soru 6. X kare artı y kare artı 4x eksi 5 eşittir 0 çemberinin x artı y artı 4 eşittir 0 doğrusu üzerinde ayırdığı parçanın uzunluğu. Yani aslında arkadaşlar taslak yine çizersek bakın şunu soruyor. Bir doğru varmış. Çemberi iki noktada demek ki kesiyormuş. İşte bu kestiği iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor. Bunu analitik olarak çözeceğiz arkadaşlar. Yani normalde ikinci derece denkleme çevirip o denklemin köklerini bulup aradaki mesafeyi bularak da yapabiliriz ama analitik çözmek daha kolay burada. Şimdi tabii ilk önce çemberin merkezini bulacağız. Bakın çemberin merkezi x'in katsayısı 4 olduğu için 2'ye böldüm. Ters işaretlisini aldım. Y'nin katsayısı 0. Bakın y'li ifade yok. O yüzden burası direkt 0 olacak. Yarıçapta ne oluyordu? 1 bölü 2 kök içinde D dediğimiz 4. 4'ün karesi. E dediğimiz zaten 0. 0'ın karesi. Eksi 4 çarpı F dediğimizde yine eksi 5. Buradan R gençler 20, 16 daha 36, 6 bölü 2'den R 3 gelecek. Şimdi R'si 3. Gençler yani M'den A'ya ve B'ye çizersek burası 3 olacak. Şimdi M noktasının doğru olan uzaklığını bulacağız gençler. Ona da şöyle H dersek yine noktanın doğruya olan uzaklığı.
Noktayı yerine yazıyorum. X gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Y gördüğüm yere 0 yazdım. Bölü kök içinde x ve y'nin katsayıları 1 olduğu için karelerini topladım. Buradan da MH uzunluğu 2 bölü kök 2'den kök 2 çıkacak gençler. Bakın burada bir dik ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende tabana dik indirdiğimizde iki eşit parçaya böler. O zaman şuralara x x dersem bakın Pisagor'dan x kare artı kök 2'nin karesi 2 eşittir 3'ün karesi. Buradan x kare 7 olup x de kök 7 gelir. Bizden istediği o iki nokta arası uzaklık, yani AB doğru parçasının uzunluğu. O da 2x olduğu için cevap 2 kök 7, yani A seçeneği gelir. Öğreten test 3 soru 7. X eksi 2'nin karesi artı y artı 4'ün karesi eşittir 25 çemberinin x ekseni üzerinde oluşturduğu kirişinin uzunluğunu istemiş arkadaşlar. Şimdi burada bakın şöyle taslak bir şekil çizelim. Yani koordinat eksenleri üzerinde. Şimdi demek ki bu çember arkadaşlar şöyle bir çember olsun. Yani tam da çizeriz ama taslak dedim. X ekseni üzerinde oluşturduğu kirişte de x eksenini kestiği şu iki nokta arası uzaklığı soruyor. Şimdi x ekseni üzerinde olduğuna göre arkadaşlar demek ki o noktanın y değerleri ne olacak? 0 olacak. Bu noktalar sonuç itibariyle çember üzerinde olduğu için çemberin denklemini sağlaması gerekir. O zaman biz şimdi y yerine 0 yazarsak çemberde ne olur? X eksi 2'nin karesi artı 4'ün karesi eşittir 25'ten x eksi 2'nin karesi 16'yı öbür tarafa atarsak 9. Buradan da karesi 9 yapan sayılar ya 3 ya da eksi 3'tür. O zaman buradan x ya 5 ya da eksi 1 gelir. Bakın 5 işte bu B noktasının apsisi olur. Eksi 1 de A noktasının apsisi olur. İki nokta arası uzaklıkta bakın eksi 1'den 5'e kaç birim gelir gençler? 6 birim gelir. Yani doğru cevap B seçeneği. Öğreten test 3 soru 8, yani testin son sorusu. Bakın az önce x ekseni, yani az önce dediğim işte 7. soruda bu testin 7. sorusunda x ekseni üzerinde oluşturduğu kirişi sormuştuk. Şimdi y ekseni üzerinde oluşturduğu kirişi istiyoruz. X eksenini sorduğumuzda y yerine 0 yazıyorduk. O zaman y ekseninde oluşturduğu kirişi sorarsa x yerine 0 yazarız. 0 yazdığımızda bakın y kare eksi 8y eksi 20 eşittir 0 olur. Bunu da şöyle çarpanlara ayırırız gençler. Yani y eksi 10 çarpı y artı 2 eşittir 0. Yani y ya 10'dur ya da eksi 2'dir. Yani bunu şöyle resmettiğimiz zaman gençler demek ki İşte bakın y'yi kestiği noktalar bu. Bir tanesi 10'da kesiyor. O zaman 0'a 10, öbürü de 0'a eksi 2'de keser. Bu iki nokta arası uzaklıkta 10'dan eksi 2'ye ne olur gençler? 12 birim olur. Yani C seçeneği.